Umut <laughs> Bey, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Duygu ve düşünce. Nasılsınız? İyi Mutlu musun? Evet. Sevdin mi kampı? Evet. Yine yapalım mı? Evet. Kamp hayatı güzel değil mi? Evet. Sakin, sessiz. Evet. Doğadasın. Evet. Ama sabah biraz kötü oldu. Niye? diye vardı ya. Ney vardı? Hem köpek havladı hem de adam vardı ya. He. Ha onu ses olarak diyorsun. Sadece evet. o vardı değil mi? Evet. Adam köpekleri kovmak için motorla giderken en büyük ses oydu. Evet. Bak şimdi ne bir, bir tane daha var. Ney? Patlamış birisi gibi ses çıkıyor. E tamam kazan kaynıyor. Semaver kaynıyor o yüzden. Yine gelelim mi? Hı hı. Tamam. İmsel amcaya söylersin. Müsait olduğu zaman yine hep beraber tutar geliriz. Hı hı. amcası? Tabii ki. Tamam. Umut istedikten sonra yazın daha güzel olur. Dur bakayım ben de şöyle aynı karda olalım. Gözüküyor muyuz acaba? <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.